Üsküdar'da beşincisi düzenlenen özel eğitim şenliği spor etkinliklerine katılıyoruz. Atletizm şenliğinde görme, işitme ve zihinsel engelli arkadaşlarımız yarışıyor. Ne zamandan beri atletizmle ilgileniyorsun?
Küçüklüğümden beri. 7 yaşından beri yani arkadaşlarımla hep koşu yapardık. Ondan beri.
Hocamız koşmak için yarışlarımıza kabul ettiler. O yüzden koşma yarışına geldim.
Şenlik İl Milli Eğitim Müdürlüğü, İl Gençlik Spor Müdürlüğü ve bir belediyenin işbirliğinde düzenleniyor.
Dün de birinci oldum. İki tane madalyonum oldu. Geçen hafta da birinci oldum. Çok sevinçliyim ve çok mutluyum.
Ne kadar güzel böyle. Evet, arkadaşlarımız birinci olmuşlar, madalya almışlar. Ben de hepsini kıskandım bugün burada. Burhan Felek Spor Salonu'nda gerçekleşen şenlikte Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden ve Azerbaycan'dan gelen arkadaşlarımız da vardı. Oğuz, nereden geliyorsun?
Kıbrıs'tan.
Ne yaptınız bugün burada?
Yarışlara geldik, güzel koştuk.
Ceyhun öğretmene teşekkür ederim. Ceyhun öğretmen bizi çalıştırdı, çabaladı. Bize nasıl koşacağımızı, nasıl yönlendirmeyi öğretti.
Atletizm şenliğine 105 okuldan toplam 1182 engelli sporcu katıldı. Hepsi de madalyayı hak etti. Yüzlerindeki mutluluksa görülmeye değerdi.
Biz buraya asıl kazanmak için değil, biz buraya eğlenmek için de geldik. Bir yandan onun da payı var. Çok mutluyum. Çok teşekkür ederim bunu kuranlara.
Evet, atletizm şenlikleri gerçekten çok güzel geçti. Arkadaşlarımız yeni yeni arkadaşlıklar kurdular. Biz de onlarla tanıştık ve çok mutlu olduk. Atletizm şenlikleri seneye yine olacak. Şimdiden merakla bekliyoruz.